Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Baby Dogecoin analizini yapacağız. Arkadaşlar yorumlarınızın altına botlar yorum yazıyor. Telegram adresini paylaşıyor. Ben size Telegram adresini özel olarak yorumlarda paylaşmam. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorum kısmında zaten Telegram ve Twitter adresim var. Baby Dogecoin'e geçmek gerekirse Baby Dogecoin arkadaşlar bir yükseliş trendimiz vardı. Yükseliş trend altına kırılım gelirse ilk desteğimize kadar düşüş yaşayacağımızı söylemiştik. Bu desteğe kadar bir düşüş yaşamış. Ondan sonra altını kırmış. Güçlü desteğe kadar bir düşüş gelmiş. Bakın arkadaşlar 3120 seviyesine kadar bir düşüş yaşamış. Bu desteğin öneminden sürekli bahsediyoruz zaten eski zirvesi olduğu için. Bu destekten bir tepki alıp tekrardan bir tepki yükselişi yapmış. Bu şekilde Bollinger Bandı'nın orta bandını kırıp orta band üstüne bir fitil bırakmış arkadaşlar. Ondan sonra tekrar orta bantta yataya bağlamış. Yatay şekilde akümüle olmaya devam etmiş. Şu an tam olarak Bollinger orta bandında arkadaşlar. Bakın bantlar almaya başlamış. Daralan bantlar patlar. Bunu biliyoruz zaten, konuşuyoruz. Bu şekilde bakmak gerekirse geçmiş grafiğinde de burada da bantlar almış. Bantlar aldıktan sonra bir patlama gelmiş. Zaten o günden beri arkadaşlar bir yükseliş yapıyor. Şu şekilde bakmak gerekirse 2021'de arkadaşlar yani son ayın aralığın 30'unda bir yükseliş başladı. Baby Dogecoin'de güzel bir yükseliş yaptı. 6800 seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. 6800 seviyesinin üstünde kapatsaydı zaten Bollinger üst bandını yarsaydı 10.000 seviyesine kadar bir yükseliş gelecekti diyebiliriz. Burada küçük bir düşen trend oluşturdu. Hacim azaldığı için arkadaşlar zaten hacimde de bir düşen trendimiz oluştu. Bakın arkadaşlar 6800 seviyesinden tekrardan bir düşüş yaşadı. Yükseliş trendini denedi. Burada videoda bahsetmiştik zaten yükseliş trendinden bir tepki alacağını. Bir tepki aldı. Tekrardan eski tepesinden yüksek bir tepe oluşturamadı. Bu sefer 6400 seviyesine kadar bir yükseliş yaşadı. Eski tepesini kıramadığı için burada zaten bir dump yedi şu şekilde yükseliş trendine kadar. Yükseliş trendine tutunamadı, zaten önemli desteğine kadar bir düşüş yaşadı diyebiliriz. Bakın arkadaşlar Baby Dogecoin'e yüklü hacim olduğu için tabii ki bir destekten tepki aldı. Ama şu an market genel olarak riskli bir durumda olduğu için, korku endeksi çok yüksek olduğu için Baby Doge gibi coin, hacimli bir coin bile yükseliş yapamıyor. Markette BTC ters olmasına rağmen zaten yüklü bir yükseliş yaptı. Çok büyük bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Güzel hacim girdi. Güzel bir yükseliş yaptı. Şu an hacimde zaten OBV'ye bakmak gerekirse OBV'de yükseliş trendimizin tam olarak üstündeyiz. Bu yükseliş trendimiz arkadaşlar 2022'nin 9'unda, yani ocağın 9'undan başlayan bir yükseliş trendi. Bunun altını kırmadığı sürece yükseliş trendi devam eder diyebiliriz. Bu dikkat edilmesi gereken bir şey diyebilirim. Şu şekilde bir indirelim. Buna bir bakalım arkadaşlar. Denge işlem hacmi bizim için önemli. Hacimde bir düşüş gelirse arkadaşlar zaten coin'de de Baby Doge'da da düşüş gelir. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Denge işlem hacmi 945 seviyesi çok önemli bir seviye. Altına atmaması gerekiyor. Baby Doge'da Bollinger Bandı dediğimiz gibi daraldı. BTC döndükten sonra zaten büyük bir yükseliş yapabilir arkadaşlar. Bakın Dogecoin'i kaçıran, Shiba Coin'i kaçıran Baby Doge'a yatırım yapıyor. Holder'ı şu an Shib Coin'den daha fazla holder'ı var. Yani yatırımcı sayısı tutan cüzdan sayısı. Bu yüzden yani ileride Shiba kadar, Dogecoin kadar bir yükseliş yapar diyebiliriz. Zaten Elon Musk'ın tweet'i de arkadaşlar bunu bize kanıtlıyor. Fakat Yani arkadaşlar zaten büyük bir yükseliş yaptı. Şu an elinize alıp buralar alım bölgesi, buralar güzel alım bölgesi, bir düşüş yaşadı. Elinizde uzun süre tutarsanız güzel kazançlar elde edebilirsiniz diyebilirim. Tabii ki yatırım tavsiyesi içermez dediklerim. Ama bakın arkadaşlar, yani hani coin büyük listelemeler gelirse, Binance listelemesi gelirse, Coinbase, Kraken bu borsalar listelerse Dogecoin, Baby Dogecoin zaten çok büyük bir yükseliş yapar diyebiliriz. Şu an bir yataya bağladı. Güzel bir yükseliş yaptıktan sonra yataya bağladı. Yataya bağlaması çok normal. Hem BTC ters durumda hem de arkadaşlar zaten çok yüklü bir hacim girdi. Coin hani 6800 seviyesine kadar yükseldi. Bu seviye kırılsaydı zaten 10.000 seviyesine kadar bir yükseliş yapacaktı. Şu an 4484 seviyesinde bir ara direnç çizmemiz gereken 4990, 4961 seviyesi bizim için bir yatay direnç diyebilirim. Şu şekilde eski zirvesi arkadaşlar tam olarak 4991 seviyesi kırıldıktan sonra zaten tekrardan yükseliş trendinin üstüne oturmayı deneyecektir. Yükseliş trendimizde bize 6000 seviyesini gösteriyor. Bakın düşen trend kırıldığı zaman arkadaşlar 5715 seviyesinin kırılımı geldikten sonra tekrardan yükseliş trendine oturmayı dener. 6000 seviyesinin üstüne, 6400 seviyesinin üstüne, ondan sonra zaten 10.000 seviyesine kadar bir yükseliş yapar diyebiliriz. Yani grafikte bakamadığımız için, grafikte olmadığı için arkadaşlar borsadan analizini yapmak zorunda kalıyoruz. Yani şu an bizim dikkat etmemiz gereken tek şey hareketli ortalamanın üstüne atması arkadaşlar. Bakın turuncu hareketli ortalamanın üstüne atarsa bu tam olarak Bollinger üst bandını gösteriyor zaten. Yükseliş devam eder. Hacim arkadaşlar, hacimde bir yükseliş trendinin oluşması ve düşüşte bunun altına atmaması bizim için güzel. Bu tam olarak bakın arkadaşlar burada bir dump yediğinde BTC'nin düşüşünü dump yediğinde altına bir sarkmış, tekrar üstüne oturup bir yükseliş yapmış. Yani Baby Dogecoin arkadaşlar al sat yapılması için de güzel bir coin diyebilirim. Yani şu an şu şekilde burada tepki yükselişi yaptığında %64'lük bir yükseliş yapmıştı. Bunu zaten bahsetmiştik bir önceki videoda ve tepki yükselişi geleceğini buralardan alım yapabilirsiniz diye. Tekrardan 3120 seviyesine düşerse güzel alım bölgesi arkadaşlar. Fakat BTC yavaş yavaş dönmeye başladığı için hani dönmeyebilir, buralardan alım yapacaksınız eğer kademeli olarak alım yapabilirsiniz diyebilirim. En kötü ihtimalle bir düşüş gelirse 3813 seviyesi, onun altında zaten dediğimiz gibi 3120 seviyesi önemli desteği. Arkadaşlar yani bir CoinMarketCap verilerine de bakacağız birazdan ama Baby Dogecoin'de listeleme gelirse eğer Elon Musk tekrardan tweet atarsa zaten coin çok büyük yükselişler yapar. Shiba'yı kaçıran, Dogecoin'i kaçıran dediğimiz gibi Baby Doge alıyor, 2-3 yıl tutacağım diyor. Bu coin'i kimse alsat olarak şey yapmıyor arkadaşlar. Trade etmiyor. Alıyor adam 3 yıl tutacağım diyor. Shiba'dan kazanamadım diyor. Dogecoin'den kazanamadım diyor. Alan adamlar da hani eğer erkenden sattığı için büyük kazançlar elde edemediği için herkes şu an Baby Dogecoin'e Shiba olarak, Dogecoin olarak bakıyor. Bu da yükseliş için güzel bir etki diyebilirim. Önünde bir satış baskısı olmaz. Adam hani yükseldiğinde satmaz uzun vadede düşündüğü için. Uzun vadede düşünülen coinler arkadaşlar hani Dogecoin de aynı şekilde, Shiba Coin de aynı şekildeydi. Büyük yükselişler yaptı. Daha büyük borsalarda hala listelenmiyor. Hani CoinMarketCap verilerine bir bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi Binance'de, Coinbase'de, Kraken'de, KuCoin'de listelense çok güzel yerlere gelir diyebiliriz. Şu an hala büyük bir piyasa hacmi yok. Büyük bir piyasa hacmi olmadığı için, bol sıfırlı olduğu için de arkadaşlar yatırımcının dikkatini çekiyor zaten. Şu an bir 6-7 sıfırı var. Fiyatı hala çok ucuz arkadaşlar. Rankta 2845. sırada ve 292 bin kişinin izleme listesinde. Bir bakalım market verilerine bakalım.
Bakın arkadaşlar, Gate'de listeleniyor, MEXC'te listeleniyor, Uniswap'ta ve PancakeSwap'ta listeleniyor. Hacmin çoğu zaten OKEx'te ve Gate'de. Gate arkadaşlar en büyük 7. borsa diyebilirim. Yani Binance'e, Coinbase'e bir listeleme gelirse, küçük borsalarda arkadaşlar, Türk borsalarında da listeleme gelirse eğer büyük hacimler girer zaten yükselişte. Bol sıfırlı olması yatırımcının dikkatini çekiyor arkadaşlar. Yani çok büyük bir zaten market cap'i yok. Bu market cap'inin büyük olmaması yükseliş için çok iyi bir etken diyebiliriz. Yani durum bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken şey şu an arkadaşlar, Bollinger Bandı'nın daralması. Bollinger Bandı zaten daraldığı zaman patlama gelir. Patlama geldiği zaman direkt yükselişten üstüne atar. 6800 seviyesini kırarsa ilk hedefi 10.000 seviyesi diyebilirim. 10.000 seviyesinin üstünde tutunursa sıfır atmaya doğru ilerler arkadaşlar. Bakın 10.000 seviyesi bizim için bir psikolojik direnç. Psikolojik direnç üstüne atarsa yükseliş devam eder. 10.000 seviyesi o yüzden önemli. Çok fazla sıfır olduğu için arkadaşlar kolay sıfır atar diyebiliriz. Yani borsa listelemeleriyle ve yakımlarla birlikte zaten bu takip edilmesi gereken bir şey. Zaten ben bir haber olursa tekrardan Baby Dogecoin'de video çekerim. Telegram'dan ve Twitter'dan arkadaşlar bu konu hakkında zaten paylaşım yaparım. Buralardan takip edebilirsiniz. Durum bu şekilde genel olarak. Yükselişten altına atmadığı sürece yükseliş devam eder. Tabii ki BTC arkadaşlar kaldırıldığı zaman, ama BTC düşerken bile coin yükseliş yapması zaten BTC döndükten sonra büyük yükselişler göreceğini bize anlatıyor diyebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.